Şimdi ihraç edilen yerli katma değeri çıkaracağız. Burada üç tane firmamız var. Üç tane firmamız var.
Evet.
Üçünde ciroları bunlar, satışları yani.
Aynı.
Bunlar üçü de on milyon dolar üretiyorlar ve ihraç ediyorlar. Buzdolabı yapıyorlar mesela diye. Üçü de aynı buzdolabını yapıyor. Aynı fiyata satıyor. on milyon dolar da üretiyorlar. on milyon dolarlık mal üretiyorlar. on milyon doların da hepsini ihraç ediyorlar. Bu arkadaş A şirketi yirmi iki milyon dolarlık e, yerli malzeme kullanıyor, girdi.
Hı hı.
elli milyon dolarlık ithalat yapıyor. otuz milyon dolarlık da işte mutlaka dışarıdan gelmesi gereken bir şeyler var.
Hı hı.
Onları içeriden alamıyoruz, temin edemiyoruz. Ama bu kırmızı bölümde yüzde ellisi içeriden de alınabilir, yerli de temin edilebilir, yurt dışından da gelebilir.
Evet.
Burada ikinci şirket bir üretim politikası olarak yüzde otuzunu dışarıdan getiriyor. otuzunu hepsi zaten getiriyor bakın dışarıdan.
Evet.
Çünkü ona biz diyoruz ki global sert zemin diyorum ben buna e, endüstriyel tabirle.
Mecbursunuz üretmek için.
Mecbursun çünkü burada ne bileyim adam öyle bir şey yapıyor ki o yalnız o, o firma yapıyor veya dünyada üç firma yapıyor. O firmalarda Türkiye'de değil. Ne yapacaksın? Kader utansın.
Ya izleyicilerimize örnek vereyim.
Onları
Ee, cep telefonlarının bir yongası var. Onu sadece Samsung üretiyor. Herkes oradan almak zorunda gibi.
mesela veyahut da ne bileyim böyle e, elinle parmaklarınla açıp zoom yaptığın teknoloji var ya, onu Siemens üretiyor. E, şey Apple da Siemens'ten alıyor.
Evet.
Efendim Türkiye'deki üretilen cep telefonu, Türkiye'de cep telefonu üretiliyor bu arada.
Evet.
Onlar da oradan alıyor. Ne bileyim Samsung da oradan alıyor. Şimdi bunlar global sert zemin diyoruz.
Doğru.
Ondan sonra diğer firmada sadece yüzde onunu Türkiye'den alıyor. Yüzde altmışını ithal ediyor. Yüzde otuzunu da zaten yurt dışından alıyor. Şimdi bunlar bırakırsan sanayiyi, tamam mı?
Hı hı.
Kardeşim yapın buzdolabı dediniz. Milletin parası olanlar buzdolabı yapmaya yatırım için girişimci. Bunlar paralarını yatırdıkları zaman buraya yatırırlar. Ben de olsam buraya yatırırım.
Hı hı.
Neden? Çünkü bu en basit şey. Çünkü burada fazla bir üretim yapmıyorsun. Bu bir montaj sanayi.
Doğru.
Bunu sen hepsini ihraç ediyorsun ya sonunda bunun. on milyon dolarlık mal üretiyorsun, buzdolabı hepsini de ihraç ediyorsun.
Evet.
Okey, tamam. İhracatını da artır diyor bizim şey devlet. Artır kardeşim ihracat.
Doğru.
Bütün teşvikler ihracata verilmiyor mu?
İhraç edersen şöyle yaparım, ihraç edersen kredi veririm, ihraç edersen yatırım kredisi veririm, ihraç edersen işte sevk öncesi kredisi alırsın, ihraç edersen bilmem Exim Bank kredisi alırsın. Bütün krediler falan hepsi ihracat. E ama
Günün sonundaki total ciroya bakıyorlar.
tabii ben alı, alırım tornavidoyla mesela bir şampuan yapıyorum değil mi? Üç tane madde var içinde. Üçünü de getiririm. Sadece burada şişeye koyarım. Hatta şişesini de yurt dışından getiririm.
Hı hı.
İçindeki maddeleri de koyarım. Bir ufak bir tesis koyarım. Dolum tesisi sadece. Üç tane borudan geliyor. İçine doluyor şişenin. Kapağını kapatıyor. Üzerine label'ını koyuyor, gönderiyor. Tamam mı? Al işte sana bu. Şirket C. C şirketi. Şimdi buradan ben istediğim kadar da yaparım kardeşim. Yani bundan bin, bin şişe bugün, yarın iki bin şişe. Eğer talep olursa beş bin şişeye de çıkarım. Ama burada çıkamam, biraz zor. Şuralar zor, buralar yokuştur arkadaşlar. Bak şu, bu endüstriyel katma değer yokuşudur. Bak bunu da yok bu şey. Ben de uydurdum bunu burada, tamam mı?
Endüstriyel katma değer yokmuş.
Endüstriyel katma değer yokuşunu çıkacaksın yukarı. Eğer kendi haline bırakırsan şu olur.
Çok güzel.
Şu anda Türkiye'deki olan pek bu değil ama şuralardayız biz. Tamam mı? Buraya gelmemiz lazım. Yani bunu
Devlet aslında şöyle dese, en çok katma değer üreten e, benden bu teşvikleri alacak, işte Exim Bank kredilerini alacak, e, şu olanaklara sahip olacak dese herkes A şirketi gibi olmaya zorlar kendisini.
ya çok doğru da onu şöyle diyecek, çok basit.
Doğru mu?
Diyecek ki kardeşim ben ihracat ölçmüyorum bundan sonra. Yani ne kadar ihracatı var Türkiye'nin, bu beni çok ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren kardeşim şu, ne kadar ihraç edilen katma değer var.
Kır- Kırmızı alan.
Tamam mı? Ne kadar ihraç edilen yerli katma değer var. Tamam mı? İthal kat, yani şu mavi alan.
Evet.
E, pardon. E, e, ithal.
Bu arada e, bir izleyicimizden e, bir e, soru geldi, daha doğrusu yorum geldi. Ali Bey, zeytinyağında şişelerin e, önemli bir kısmı e, dediğiniz gibi ithal e, diyor. Yani zeytinyağı ihracatında dünya şampiyonuyuz ama oradaki şişeleri de ithal ediyormuşuz. Türkiye'de de aslında
Ya tabii ama öyle şey, o onu suçlamıyorum ki. Pardon, ben demin şey söyledim. Yani bu burası altmış yerli katma değer. Burada ben de başka bir grafik vardı, ona tersine gidiyordu. Şu, kırmızı fark.
yok, fark etmez. Yani neticede yerli katma değer oranı yüksek olan şirket.
Bu yerli katma değer oranının altmış olduğu yer. Yani şurası. Deminki sözümü geri alıyorum.
Evet,
Yeniden söylemiyorum. Yerli katma değeri yüksek. Çünkü maviye yerli katma değer demiş e, bunu e, çizen arkadaşım.
evet,
altmış, yüzde altmış yerli katma değeri yapan bu zordur. Bunlar kolaydır. Ters yaptığın zaman yokuş bu tarafa doğru.
evet.
Neyse. Şimdi Dolayısıyla ihracat isterim demeyecek devlet. Diyecek ki ben ihraç edilen yerli katma değer, yani be, benim ihracat hedefim bu sene yüz seksen milyar dolar kardeşim demeyecek. Benim ihraç edilen yerli katma değerim doksan beş milyar dolar diyecek mesela. Ve onu ölçecek. Ve ona göre teklif.
Bu arada bu, bu arada rakamları da paylaşalım. Ee, Türkiye her yüz dolarlık ihracatını yapabilmek için altmış sekiz dolarlık ithalat yapıyor değerli izleyiciler. Yani bizim aslında yüz dolarda otuz iki dolarlık bir ihracatımız var. Yani yüz seksen milyar doların da e, üçte biri kadar.
Aslında ondan daha yüksek. Orada yanlışlık. Orada yanlışlık var. Şöyle, ondan daha yüksek. Çünkü ben satış fiyatı üzerinden alıyorum ve öyle almak daha doğrudur. Yani bunu yabancıya sattığı fiyattan alıyorum.
Öyle mi?
Seninki maliyet üzerinden.
Maliyet üzerinden doğru.
Heh, tamam. Şimdi maliyet üzerinden yaparsan doğru. Çünkü kar da bir katma değerdir. Anlatabiliyor muyum?
Öyle mi?